Merhaba dostlar.
Hi, ich bin Moritz Zimmermann, siebzehn Jahre alt und das hier ist meine Generation.
Ekim ayı oynatma listemde yirmi altı film, dizi ya da belgesel incelemesi olduğunu ve bu sayının YouTube'daki Netflix Türkiye kanalının yayınladığı fragmanların sayısı kadar olduğunu biliyor muydunuz?
Generation Z, begrenzte technologische Möglichkeiten. Und was machen wir damit?
İşin doğrusu ben de bilmiyordum diyor ve günün dizisine geçiyorum.
Face Swap. Dass ausgerechnet du jemals irgendetwas reißen wirst.
İlk sezonu altı bölümden oluşan How to Sell Drugs Fast, Almanların da küresel ölçekte komedi yapabileceklerini gösteren eğlenceli bir gençlik dizisidir.
Alle erfolgreichen Menschen waren mal unbeliebte Nerds. Nerd today, Boss tomorrow.
Aslında gençlik dizisi kavramının, bünyesinde ergen dizisi denen türü de barındırabileceği realitedir ama, How to Sell Drugs bir
Und was ist der Plan? Wie verkauft man Drogen im Internet? Boom.
Okay, das ist der kriminellste Gedanke, den du jemals hattest.
ergen dizisi değildir.
Ich habe gehört, dass Ecstasy verkaufen.
Dizide anlatılan, kendisinden ayrılıp okulun uyuşturucu tedarikçisiyle çıkmaya başlayan eski kız arkadaşını etkilemeye ve geri
Ecstasy verkaufen. Egal wohin man das klappt, dann kann man machen, was wir wollen.
Regel Nummer eins vom Shop.
almaya çalışan lise öğrencisi, Moritz Zimmermann'ın hikayesidir.
Wir verlieren kein Wort über den Shop.
Bu arada dizinin Almanya'da iki bin on üç ila iki
Ist Fight Club.
Ja, hab ich nie gesehen.
bin on beş yılları arasında, evinden yönettiği online uyuşturucu işini kurarak milyonlar kazanan ama
Wie viel willst du haben?
Alles.
sonunda yakalanan bir garsondan ilham aldığını da bilmelisiniz.
einundzwanzig Bestellungen in drei Tagen.
Gelelim hikayemize. Moritz, sabırsızlık içinde Amerika'dan dönen sevgilisi Lisa'yı beklemektedir.
Willst du vielleicht heute Abend ein bisschen feiern gehen?
Ancak gelen Lisa değil, Lisa'dan gelen bir ayrılık mesajı olur.
Das ist er. Mein Moment.
Lisa'nın yeni sevgilisi zaten oldukça yakışıklı olan Daniel, okuldaki uyuşturucu pazarını da elinde tuttuğu
Willst du Moritz schlagen?
Ja, mal sehen.
Okay, dann komm rein.
için, başa çıkılamaz bir rakibe dönüşmüştür.
Ich habe dem Dealer noch gar nicht das restliche Geld gebracht.
Moritz görüntü olarak ortalamanın altında yer alan asosyal bir tiptir.
Ich gebe Ihnen das restliche Geld bald.
Tek arkadaşı tekerlekli sandalyesiyle okula gelen engelli Lenny
Leider falsche Antwort.
Ich gebe es Ihnen jetzt sofort.
Sander'dir. Ayrıca Lenny'nin de tek arkadaşı Moritz'tir.
Ah, sorry. Die Antwort war eigentlich richtig.
İkili okulun en zeki ve en inek öğrencileridir, yazılım ve bilgisayarlar konusunda dahilik seviyesinde bilgi birikimine sahiptirler. Lisa'nın yıktığı dünyasını yeniden kurmaya çalışan Moritz, Lenny ile birlikte yatak odasında çevrimiçi uyuşturucu satışı yapabilecekleri bir web sitesi kurarlar.
Doch, doch, das äh, ist genauso passiert.
İkilinin karanlık webde başladıkları uyuşturucu ticareti, beklemedikleri kadar iyi gider, adeta sipariş yağmaktadır.
Technologische Möglichkeit. Und was machen wir damit? Face Swap.
İşin hızla büyümesi yüzünden ürün çeşitliliğini ve kaliteyi arttıran Moritz, Lisa'yı geri kazanmaya çalışırken, Avrupa'nın en ikonik uyuşturucu satıcısına dönüşür.
Dass ausgerechnet du jemals irgendetwas reißen wirst. Alle erfolgreichen Menschen waren mal unbeliebte Nerds. Nerd today, Boss tomorrow.
Sevgilisini etkilemeye ya da geri kazanmaya çalışan erkeklerin yaptığı milyonlarca aptallığa, Moritz'in katkısı da hiç yoktan uyuşturucu satıcısı olmaktır.
Und was ist der Plan? Wie verkauft man Drogen im Internet? Boom.
Okay, das ist der kriminellste Gedanke, den du jemals hattest.
Ancak bu uyuşturucu satıcısının uyuşturucuları bulundurduğu evde bir polis vardır, o polis Moritz'in babasıdır.
Ich hab gehört, dass Ecstasy verkaufen. Ecstasy verkaufen. Egal wohin man das klappt, dann kann man machen, was wir wollen.
Dizinin bundan sonrası, çakma Breaking Bad ya da Breaking Bad'in lise versiyonu gibidir.
Regel Nummer eins vom Shop. Wir verlieren kein Wort über den Shop.
How to Sell Drugs Fast bazen hüzünlü zaman dilimleri
Ist Fight Club.
Ja, hab ich nie gesehen.
barındırsa da, genelde eğlenceli ve komik bir dizidir. otuz dakikalık kısa bölüm
Wie viel willst du denn haben?
Alles.
süreleri, dizinin tüketimini kolaylaştırıp hızlandırır ama, Moritz dışında karakter gelişimine yeterince zaman ve
einundzwanzig Bestellungen in drei Tagen.
Heute Abend ein bisschen feiern gehen?
katkı vermez. İlk sezon benim için rüzgar gibi geçti diyebilirim, umarım sizler için de öyle geçer.
Das ist er. Mein Moment.
İyi seyirler. Gurme, sekiz.